Yine İhlas Risalesinden bir şey. İman-ı tahkikinin kuvvetiyle masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemaatla bir nevi huzur kazanır.
Evet.
İman-ı tahkiki, masnuat var. Masnuat dediği için bak, Esma-i Hüsna'nın her bir isminin feyzi tecellisine bir mazhar cami. Feyzi tecellisi o masnuatta sen tefekkür şeyini diktiğin zaman zaten her bir mahlukatın, mevcudatın bir ipi buraya bağlıydı ya, bir harita gibi, bir merkez, santral gibi adeta. Yani mülk ve melekut dairelerinin tamamının merkezine Cenab-ı Allah buraya hususi bir dünya sana yaratmak istiyor, vermiş. Genel bir dünyanın dışında senin şu rububiyet alemi dediğimiz, yani Cenab-ı Hakk'ın kainat kitabı dediğimiz, kainat kitabı içerisinde Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası, sıfat-ı mukaddesi sürekli tecelli ediyor mu? Ediyor. Oradan istifade edecek olan nedir? Sen, Serdar veya Said. Burada biz nazarımızı o iman-ı tahkikinin kuvvetiyle diktiğimiz andan itibaren bizim buradan ne gidiyor oraya? Bir, bir nur gidiyor, bir muhabbet gidiyor. Orada da Esma-i Hüsna'nın feyizleri, cilveleri, tecellileri sürekli olarak var mı orada? Var. Buradan oraya giden o tefekkür efendim şeyleri, dalgaları diyelim veya <laughs> alıcıları oradan, oradaki feyiz Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Mukaddes'inin tecellileriyle buluştuğu andan itibaren ne yapıyor?
Alıcıları.
Seni alıyor bir huzur daimi, yani Cenab-ı Hakk'ın hazır, nazır olduğunu ve onunla beraber olduğunu sana hatırlatıyor ve güzel bir şekilde ne yapıyorsun? Ona mazhar-ı cami, hepsini içine alan bir mazhariyet meydana geliyor.